Girin.
Hı? <laughs> Shelly teyzem gelemedi ama onun yerine Rafaela teyzem geldi. Bazen onunla da dalga geçeriz efendim.
Merhaba.
Ama ben Shelly teyzeni görmek istiyordum.
Ama o Uganda'da.
Bu olanak dışı olaylar zinciri gerçekten büyük bir talihsizlik oldu. Umarım yeğeninin ve arkadaşının tüy alerjisi vardır. Bakalım bu sana uyacak mı?
Dur. <clears throat> Ayşe'yle bu akşam dönecek.
Ha?
Seni arayacak.
İsterse çok geç de beni arayabilir.
<laughs>
9'a kadar ayakta olurum.
Sence de Bay Plus biraz garip davranmıyor muydu? Müzik, çiçekler. Öğretinatör Shelly teyzeye aşık olmuş.
Öğretinatör Shelly teyzeye aşık olmuş. Bunun anlamını biliyorsun. Eğer Shelly teyzeyi etkilemek istiyorsa en sevdiği yeğenine iyi davranmak zorunda değil mi? <laughs>
İyi akşamlar madam.
Aa, lütfen bana Shelly deyin, yeğenimle ilgili konuşmak mı istiyordunuz?
Kesinlikle. Belki de sizinle buluşmamız çok daha iyi olacaktır.
Tatlı Boyster'ım için o kadar endişeleniyorum ki okul onun için çok stresli. Özellikle tüm o matematik sınavları.
Kesinlikle hak veriyorum. <laughs> Yani gençlerimizi bu şekilde germemize hiç gerek yok değil mi?
Aha, aha.
Ben nasıl öğretmenleri severim biliyor musunuz? Öğrencilerin biraz eğlenmesinden korkmayan türden olanları.
Oh, eğitmeni orijinal bir yaklaşım. Belki de bu konuyu papatya çayı eşliğinde konuşmamız daha uygun.
Önce öğrencilerine iyi davrandığını görmem gerekiyor. Unutma, Boyster bana her bir şeyleri anlatır. <laughs> Şimdi kapatıyorum.
Yöntemlerimi bir parça değiştirmeye karar verdim.
Yaşasın!
Belki biri bunu duyduğuna sevinir, değil mi Boyster?
Evet, Shelly teyzem çok mutlu olacak efendim.